Avrupa İstatistik Ofisi, A B ülkelerinde gençlerin ortalama kaç yaşında ailelerinin evlerinden ayrıldıklarına ilişkin iki bin yirmi iki yılı verilerini yayımladı. Verilere göre, Avrupalı gençler ortalama yirmi altı virgül dört yaşında ailelerinden ayrı yaşamaya başlıyor. Araştırma sonuçlarına göre kadınlar, erkeklerden daha erken aile evinden ayrılıyor. Avrupa'da erkekler ortalama yirmi yedi virgül üç, kadınlar ise ortalama yirmi beş virgül dört yaşında ailelerinden ayrı yaşamaya başladı. A B ülkeleri arasında gençlerin en erken yaşta evden ayrıldığı ülke ise Finlandiya oldu. Finlandiya'da gençler ortalama yirmi bir virgül üç yaşında ayrı eve çıktı. Finlandiya'yı en yakın yirmi bir virgül dört yaşta İsveç, yirmi bir virgül yedi yaşta Danimarka ve yirmi iki virgül yedi yaşta Estonya izlerken, gençler Hollanda'da yirmi üç, Fransa'da yirmi üç virgül dört, Almanya'da yirmi üç virgül sekiz yaşında kendi evlerini kurdu. Hırvatistan'da yaşayanlar en ileri yaşta kendi evlerine çıktı. Kendi evini kurma yaşı Hırvatistan'da otuz üç virgül dört, Slovakya'da otuz virgül sekiz, Yunanistan'da otuz virgül yedi, Bulgaristan ve İspanya'da otuz virgül üç, Malta'da otuz virgül bir, İtalya'da otuz oldu.